Değerli dostlar, dün bir arkadaşım şöyle bir cümle yazdı bana. Bizi izleyen dostlar da mutlaka etrafından duyuyorlardır bunu. Boykot işi bitti mi? Yani hani dört yüz yetmiş günden artık dört yüz seksen güne doğru gidiyoruz. Son dönemde işte bir, bir buçuk aydır devam eden bir ateşkes süreci var. Birinci aşama, ikinci aşama. İşte Hamas esirlerden iki üç tane bırakıyor. Onun karşılığında elli yüz tane İsrail hapishanelerindeki Filistinli tutsaklar, rehineler, esirler serbest bırakılıyor. Abi o zaman bizim iş bitti mi diye bir şey soruyorlar. İlk önce şunu söyleyeyim. Yani bu süreci iyi anlamak için böyle sembol firmalar vardı boykot ettiğimiz. Bunlardan bir tanesi de Starbucks'tı. Starbucks'la alakalı ciddi bir şekilde bu millet böyle üç beş tane ürün belirledi kafasında. Firma belirledi. İşte bunlardan bir tanesi Starbucks'tı. Öbürü işte Kentucky Fried Chicken. Onun yanında işte Pizza Hut, Coca-Cola. Ondan sonra işte bu ünlülerin tursilleri, kremleri, şampuanları, şunlar bunlar, böyle birkaç liste yaptı insanlar ve yaklaşık dört yüz seksen gündür de bu boykot konusunda hassas davranan insanlar var. Ama birileri bu olayı yumuşatma adına, abi tamam işte bak savaşta durdu, anlaşmalar da yapılıyor, e bundan sonra da yapılacak, onun için artık daha boykotluk bir şey de kalmadı, yani daha boykot da yapmayalım tarzında açıklama, yani cümleler kuran insanlar var. Starbucks'ın açıklamasını gördünüz mü? İlk önce şunu bir ele alalım. Bu boykot işe yaradı mı? Yani bu dört yüz seksen gündür dünyadaki insanların ve Müslümanların, bak insanların ve Müslümanların, bugün Avrupa'da Müslüman olmayan ama Gazze'deki zulmü gören, o zulümde taraf olduğunu ortaya koyan firmalarla alakalı dünyadaki insanlar tepki verdiler. Alışverişleri kestiler, boykot ettiler, dükkanları gittiler, kırdılar, geçirdiler, yağmaladılar, kan boyaları attılar, afişler, stickerlar yapıştırdılar. Hani sadece Müslümanlar değil, dünyadaki insanlar da bu boykota katıldılar. Ve sonuç olarak Starbucks'ın C E O'su bir açıklama yaptı. Şimdi Starbucks'ın verileriyle alakalı kullandıkları işte karton bardaklar, aldıkları işte kapaklar, işte torbalar, poşetler, hani kurumsal olarak bütün firmalara aldıkları, yaptıkları alışverişlerde rakamlar düşmeye başladı. Yani sattıkları o kağıt bardaklar üzerinden aslında bir sıkıntıda olduğunu görüyorsun burada. Starbucks'ın C E O'su açıklama yaptı ve dedi ki yani bu boykot işi gerçekten çok talihsiz ve çok yanlış bir şey. Biz Starbucks olarak herhangi bir orduyu, herhangi bir devleti biz desteklemiyoruz. Biz güzel kahve yapmaya, ortaklarımıza güzel paralar kazandırmaya ve insanlığa da güzel, lezzetli, işte değişik ürünler üretmeye Niye açıklamayı yaptı? Eğer senin boykotun hiçbir etkisi olmasaydı, eğer senin boykotunun bir karşılığı olmasaydı, Starbucks'ın C E O'su kalkıp da bu boykotla alakalı, kalkıp da böyle yarım ağız özür dileyerekten, yarım ağız ama bize haksızlık yapıyorsunuz bir mağdur ayağına yatarak bir açıklama yapar mıydı? Eğer senin yapmış olduğun boykot meyve vermemiş olsaydı. Eğer senin yapmış olduğun boykot etkili olmasaydı, Türkiye'de bugüne kadar tomarla para kazanan ve her yıl böyle mantar gibi Anadolu'nun en ücra şehirlerine dair şubeler açmaya çalışan Kentucky Fried Chicken ve Pizza Hut Türkiye'de beş yüze yakın şubesini kapatmak zorunda kalır mıydı? Hı? Eğer senin boykot işe yaramamış olsaydı bu adamlar bu hamleleri yapar mıydılar? beş yüz otuz yedi şube kapatılmış. Türkiye'de franchise verdikleri ve iflas ettiği için, para kazanamadığı için bunlar kapatıyorlar. Eğer senin boykotun bir işe yaramamış olsa idi bu şubeler kapanır mıydı? Ve bu beş yüz otuz yedi şubede çalışan insanlar akşamüstü işlerinden çıktılar, vardiya bitti, evlerine gittiler. Ertesi günü sabah geldiler. Hani böyle bir yangından mal kaçırır gibi firmalar şubelerini, firmalarını, dükkanlarını kapatmaya başladılar. İflasını açıklamaya başladılar ve şu anda o firmalarda çalışan, Pizza Hut'ta çalışan, Kentucky Fried Chicken'da çalışan birçok insan tazminatını alamamış, maaşlarını alamamış. Hiçbir şey yok ortada. Firmalar çekmiş gitmiş, dükkanlar kapatılmış, ortada muhatap yok. Hani firmanın müdürüne gidiyorsun, adam diyor ki abi biz değil diyor ya, bizim diyor merkez Amerika'da, merkez bilmem Londra'da, merkez bilmem Paris'te, oradan öyle emir geldi ve sistem kapatıldı, biz bir şey yapamıyoruz. İçeride kira borçları var mı? Vergi borçlarındaki durum nedir? Hiçbir şeyle alakalı kaçma kaçıyorlar. Yangından kaçar gibi kaçıyorlar ve bizim ülkemizin insanları mağdur edildi. Ama işin garip tarafı nedir biliyor musun? Her mevzuya, her konuya sosyal medya üzerinden bir yorum yapan, bir açıklama yapan insanlar ne hikmetse bu Kentucky Fried Chicken ve Pizza Hut'la alakalı orada mağdur olan insanlar, emeklerini alamayan, alın terlerinin karşılığını alamayan, tazminatlarını alamayan insanlarla alakalı yarım cümle bile kurmuyorlar. Yahu tamam hadi boykot etmiyorsun. Araplardan bize ne? Filistinliler toprağını satmışlar. Boykotla bu iş olmaz tarzındaki cümlelerle boykot işine girmedin. Tamam. Yahu Müslüman, yahu insan kardeş bari hani buradaki insanlarda bir mağduriyet var. İnsanların emeğinin üstüne çökülmüş. Onunla alakalı bir tepki ver. Orada da bir şey yok. Yapılan kampanyalar, eğer senin boykotun işe yaramamış olsaydı, etkisi olmasaydı yüz liralık ürünler otuz liraya, elli liraya satılıyor. Marketlere gidiyorsun, bakıyorsun bütün o ünlü ver markalarında, şampuanlarda, diş macunlarında, kremlerde, efendim işte çamaşır sularında, deterjanlarda hepsinde kampanyalar var, indirimler var. yüz yirmi liraya, yüz altmış liraya sattıkları ürünleri otuz liraya, kırk liraya satıyorlar. Niye satıyorlar? Doldu stoklar, Tutamıyorlar. Onun için zırt pırt kampanya yapıyorlar. Zırt pırt her hafta yeni bir kampanya var. Eğer senin yaptığın boykot işe yaramamış olsaydı bütün dünyanın kanını emen bu kapitalist vampirler hiçbir zaman sana kampanya yapmazlardı. Bir bakıyorsun Coca-Cola'yı, Emel'in emeği. Köydeki çiftçi Cevat'ın bilmem işte şunu. Bu ürün Türkiye'de üretilmiştir. İşte Abdurrahman'ın emeğiyle üretilmiştir. Nail'in gayretiyle yapılmıştır. Nüket bu Coca-Cola üretilsin diye gece gündüz çalıştı. Ulan bir görsen Coca-Cola'nın sahibini Yozgatlı zannedeceksin. Şimdi bu boykot meselesiyle alakalı bizi izleyen dostlara şu cümleyi söylüyorum. Boykot şu anda insanlığın ve Müslümanlığın elinde zalimlere ve kapitalistlere karşı kullandığı en büyük silahtır. Boykot Müslümanın elindeki silahtır. Böyle bir ortamda hiç kimsenin kanun kural dinlemediği, güçlünün her daim haklı olduğu bir dünyada elindeki silahı bırakır mısın sen? Elimde tek bir tane silah var. Bu vampirlere karşı, bu zalimlere karşı kullanabildiğim aktif bir tane silahım var. Şimdi birileri diyor bana ki anlaşma yapıldı, ateşkes yapıldı. Onun için o elindeki artık silahı taşımana gerek yok, silahı bırak. Niye bırakacağım lan? Manyak mısın? Müslüman elindeki silahı bırakır mı? Devam. Bak Ramazan ayı geliyor. Bizi izleyen dostlar, Ramazan ayında şimdi göreceksin bu kapitalist zalimlerin nasıl Müslüman kılığına girdiğini göreceksin. İftar sofralarımızda Coca-Cola'sız bizim iftarımız olmaz. Hurma, hurma nedir arkadaş ya? Önemli olan burada Coca-Cola ya. İftar sofralarında aileler bir araya toplanıyor, çocuklar içiyorlar, kadın onu koyunca ışıklar yanıyor, ezanlar okunuyor. Teravih önemli değil teravih. Şimdi ilk önce şu kola işini bir halledelim. Madencimiz Coca-Cola içiyor, çiftçimiz Coca-Cola içiyor. Ondan sonra evlerde sofralar, ay iftar sofrası bir şeyimiz eksik, güllaç mı? Yok lan, ne alaka güllaç? Hurma mı yok acaba? Ulan çorba mı yapmadık? Hafif değil abi, Coca-Cola yok. Coca-Cola olmayınca iftar olmaz. Ramazan olmaz. Mukabele olmaz. Teravih olmaz. Sahur olmaz. İmsak olmaz. Göreceksiniz. üç beş gün sonra öyle bir filmler hazırlayacaklar ki ben Müslümanım diye ortada gezen adamın aklına gelmeyecek reklam filmleri, konseptleri hazırlayacaklar. İşte Müslüman burada uyanık olacak. Boykot silahını elinden bırakmayacak. Siz o zalimlere destek verdiniz. O zalimleri finanse ettiniz. O zalimlerin hakkını, hukukunu korudunuz. Onlarla aranıza mesafe koymadınız. Onun için sadece sizin bu süreçte değil, bundan sonraki süreçte de bunun bedelini ödeyeceksiniz. Bundan sonra bütün dünya güllük gülistanlık olsa, her şey yerli yerinde olsa, hiç kimsenin hiçbir tehlikesi, savaş, çatışma, hiçbir şey olmazsa gene de bu zalimlerin ürünlerini kullanmayacağız. Elimizden ne kadar geliyorsa, ne kadar yapabiliyorsak, on tane ürün var. Sen bu on tanenin iki tanesini yakalamışsın. Tamam baba, iki ile devam et. Sen niye şunu aldın, sen niye bunu giydin, sen burada değiliz biz. Müslüman mısın? Boykotu ortaya koyacaksın. Elindeki silahı bırakma Müslüman. Yavaş yavaş bunlara ilk önceki haftalarda hatırlayın. dört yüz elli gün önce bu firmaları boykot etmeye başlayıp hafif hafif yumruklar vurduğumuz zaman umurlarında bile değildi. Ha, boykotmuş. Satıyorum günde bilmem kaç milyon tane Coca-Cola da satarım oradan üç yüz beş yüz eksik. Nedir yani diyorlardı bize. Hafif hafif vurduk onlara. Bu süreçler başladığı zaman boykota hafif hafif vurduk. Ama dört yüz elli gündür vuruyoruz onlara. Hafif hafif. Küçük küçük. Tık tık. dört yüz elli gündür vura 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 şimdi bellerini kırdık. Güçleri bitti, gardları düştü ve senin karşında çakallık yaparak, farklı kıyafetler giyerek, farklı türküler söyleyerek seninle tekrar temas haline girip seni tekrar sömürmeyi düşünüyorlar. Ramazan geliyor. Ramazan'da hepsi Müslüman oluyor. Yılbaşında hepsi Hristiyan. Yazın hepsi tatil yapan. Kışın hepsi gariban. Ulan şekilden şekile giriyorlar. Sırf senin aklını ve nefsini, iradeni istedikleri yöne taşıyabilmek için. Bu dönemde en güçlü silah elinde boykot. dört yüz yetmiş gün oldu. Ben Starbucks'tan herhangi bir ürün içmiyorum. Hayatımda da zerre miskal bir eksiklik yok. dört yüz yetmiş gündür Coca-Cola içmiyorum. Hayatımda herhangi bir eksikliğim, noksanlığım yok. Biz bunlar olmadan da hayatımızı devam ettirebiliriz. Ama yaptıkları çalışmalarla, reklamlarla bunlar olmazsa siz yaşayamazsınız havasına çekiyorlar bizi. Boş verin, saçlarımız ahenkle bir dönem dans etmesin abi. Saçımız yerinde dursun da, o kafamızda dursun da bırak üç beş ay, bir sene, iki sene ahenkle dans etmesin. Daha sonra da ne der o dans? Boykot Müslümanın elindeki silahtır. Böyle bir atmosferde elinden silahı bırakana aptal denir.